Gençler selam. Dördüncü fasikül basit olayların olma olasılığı test liginin çözümleriyle karşındayım. Sen de aramıza hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım her şey gönlünce gidiyordur. L G S maratonunda düşe kalka da olsa beraber seninle beraber konuları inşallah bitiriyoruz güzel kardeşim. E, lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik ilk soru ne ile giriyoruz bakalım. Aşağıda şöyle biraz tableti yana kaydıralım. Evet, iki ayrı içleri gözüken şeffaf maddeden yapılmış kutulara birden otuza kadar numaralandırılmış on beşer tane özdeş top vardır. Bu iki kutudaki toplar belirli kurallara göre alınarak boş bir kutuya atılıyor. Birinci kutu sadece ikiye bölünebilen toplar. Kim onlar? dördü aldık, otuzu aldık, on sekizi aldık, başka ikiyi aldık, sekizi aldık, yirmi altıyı aldık öğretmenim. Okey. İkinci kutudan ise üçe bölünebilen topları seçeceğiz. Gel beraber seçelim. on beşi aldık, altıyı aldık, on ikiyi aldık, başka yirmi dördü aldık değil mi? Şuradan başka üçe bölünen yok. Ne diyor bana? Boş kutuya atılıyor. Kutudan rastgele bir top çekiliyor. altı ile bölünebilme olasılığı nedir diyor. Kaç tane topumuz oldu? altı üstte dört de aşağıda. Tüm durum on. altıya bölünenler bir, iki, başka üç, dört, beş tanesi altıya bölünüyor. Oranlarsak cevabımız ne gelecek gençler? bir bölü iki gelecek. Hemen devam ettik. İkinci soruda yukarıda verilen kartlara on sekiz tane farklı sayı yazılmış. Bu kartlar arasından rastgele seçilecek bir kartın üzerinde yazılan sayının iki adet asal çarpanı olma olasılığı. Şimdi bir kere tüm durumumuz gençler on sekiz. İki asalları ben sana yazıyorum bak. yediye on üç, ikiye üç, ikiye yedi. Şu arkadaşım yirmi yedi çarpı dörtten ikiye üç. Ee, şu arkadaşım üçe on üç. Ee, şu arkadaşım ikinin küpü üç üzeri bir. Ee, beşe yedi. otuz iki olmadı öğretmenim. yetmiş iki, sekiz çarpı dokuzdan üç çarpı iki, altmış olmadı. yirmi bir, üç çarpı yedi. Bu arkadaşım üç çarpı beş. Kimleri alacağım? doksan biri aldım. bir, iki, üç, yüz sekizi aldım dört, otuz beşi aldım beş, yirmi dördü aldım altı, otuz dokuzu aldım yedi, kırk beş, sekiz, yirmi bir, dokuz, yetmiş iki, on etti. Yes öğretmenim. Oranlarsak ikiye böl, cevabımız ne olacak? beş bölü dokuz olacak. Geldim üçüncü soruya. İçinde harf ya da rakam yazılı olan aşağıdaki şekillerden biri rastgele seçiliyor. Aşağıdakilerden hangisinin seçilme olasılığı daha fazladır? Harf yazılı dörtgen kaç tane var? Bakalım. Bir tane K var. bir.
Harf yazılı üçgen kaç tane var? Sadece L var, bir. Rakam yazılı üçgen kaç tane var? bir. Rakam yazılı dörtgen bir bu arkadaş bir bu arkadaş. Yani kaç durum var? iki. İstenilen durum daha fazla olduğu için buna gelme olasılığı nedir? Daha fazladır. Geldik dörde. Bir paraşüt eğitim merkezinde öğretmen olan Nihat Hoca hayatımda yapamayacağım tek sosyal belki de sportif aktivite paraşüte binmek. Buradan söyleyeyim ya, inanılmaz bence, yani inanılmaz bir şey, muhteşem bir heyecandır ama bana göre değil abi. Gel bakalım. Serbest bir atlayış yapmıştır. Nihat Hoca'nın ineceği pistin üstten görünümü şekildeki gibi olduğuna göre taralı olan bölgeye inme olasılığı, e öğretmenim buraların açısı kaç derece? altmış. Tamamı kaç derece dairesel pistin? üç yüz altmış. E, oranlarsak o cevabımız ne olacak? bir bölü altı olacak. Geldik beşinci soruya. Çok ama çok hata yapılacak bir soru. Beşiktaş ve Fenerbahçe takımları arasında oynanan bir futbol maçında toplam dört gol atılmış. Buna göre maçı Beşiktaş'ın kazanmış olma olasılığı nedir? bir bölü iki dersen A B V cırrak diye altına yaparsın. Neden? dört gol atılmış. Beşiktaş, Fener diyelim şöyle B, J, K, F, B. dört sıfır Beşiktaş yenmiş olabilir. üç bir Beşiktaş yenmiş olabilir. dört gol atacağız. iki iki berabere kalınmış olabilir. Beşiktaş üç bir yenilmiş olabilir. Beşiktaş dört sıfır yenilmiş olabilir. Toplam kaç durum oldu öğretmenim? beş. Beşiktaş'ın yendiği kaç durum var öğretmenim? iki. Cevabımız ne olacak gençler? iki bölü beş olacak. Burada öğrenci bir bölü iki atlar, cırrak diye altına yapar. Geldik bir altıncı soruda fısıldayan bilgiye yarı çapı R olan dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanır. Biz bunu nerede öğrenmiştik öğretmenim? yedinci sınıfta öğrendin. Ne diyor? Dikdörtgen şeklindeki hedef tahtasından şekildeki gibi yarı çapı iki santim olan daire kesilerek çıkartılıyor. Yarı çapı iki olan dairenin alanı ne eder? ikinin karesi üçten on iki bir çıkarma var. Okey. Bu hedef tahtasına atış yapan birinin geriye kalan bölgeyi vurma olasılığı nedir diyor. Tüm alan ne öğretmenim? altı kere yediden kırk iki. E öğretmenim kırk ikiden on iki çıkarsak şu boşluk ne gelecek? otuz. otuz bölü tüm alan otuz bölü kırk iki. Bunu da altı ile sadeleştirirsek cevabımız ne olacak gençler? beş bölü yedi olacak. Geldim yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisinin olma olasılığı daha azdır? Bir kesenin içindeki toplardan on iki pembe yirmi dört turuncu top arasından yapılan pembe gelme olasılığı. on iki bölü otuz altı, o da ne gelir olasılık? bir bölü üç. on iki pembe sekiz turuncu top arasından yapılan turuncu gelme olasılığı. sekiz bölü tüm durum yirmi, o da ne geldi öğretmenim? iki bölü beş.
Bir alttakine indim. sekiz pembe on iki turuncu top arasından pembe gelme olasılığı. E öğretmenim bu da sekiz bölü yirmi, o da iki bölü beş. Son olarak altı pembe dokuz turuncu top arasından yapılan pembe gelme olasılığı altı bölü on beş. Bunu da neye bölelim? üçe böldük, iki bölü beş. Dikkat edersen iki bölü beş, iki bölü beş, iki bölü beş her zaman bir bölü üçten büyük olduğuna göre daha az olan ne olacak? A şıkkı olacak. Geldik sekize. Aşağıdakilerden hangisinin olma olasılığı daha azdır? Rakamlar arasından seçilen bir elemanın tek basamaklı olması. E rakamların hepsi tek basamaklı, bu kesin olay. bir. Bir madeni para atıldığında tura gelmesi bir bölü iki. Bir zar atıldığında üst yüze asal sayı gelmesi iki, üç, beş dedik. E öğretmenim e bu da bir bölü iki oldu. Ondan küçük sayma sayıları arasından seçilen bir sayının asal olması. Şimdi orada kim var? iki, üç, beş, yedi var. E bakıyorum dört bölü on var. E öğretmenim ben burada dört bölü onu sadeleştirmeden şunları ona çevirsem bak bu da beş bölü on ediyor. Bu da beş bölü on ediyor. E benimki hangisi daha az olacak? D şıkkı daha az olacak. Hatta ondan küçük mü? Evet. Nereden başladık sayma sayılarına? birden dokuza kadar. Oo, daha da kötü geldi. dört bölü dokuz yine diğerlerinden ne olacak öğretmenim? Küçük olacak. Geldik dokuza. Yukarıda verilen üç basamaklı sayıda yıldız yerine yazmak için bir rakam seçiliyor. Rakamlar kimler teacher'ım? Aha da ben sana buraya hepsini yazayım. Telefonda, ekranda gördüğümüz rakamların hepsine biz değil mi? Bunlar bizim rakamlarımız. Seçilen rakam yerine yazıldığında oluşan sayının üç ile kalansız bölünmesi. üç ile bölünme neydi öğretmenim? Hatırlatalım. Rakamları toplamı üç ve üçün katı olacak. Tüm durum kaç tane rakamım var? on. Buraya ne yazarsam rakamları toplamı üç ve üçün katı olur. Bakalım. dokuz artı yıldıza sıfır yazsam ne eder? dokuz. üç yazsam ne eder? on iki. altı yazsak on beş. dokuz yazsak on sekiz. üçün katı, üçün katı, üçün katı, üçün katı. Kaç durum varmış? dört. Sadeleştirirsek cevabımız ne gelecek? iki bölü beş gelecek. Geldik onuncu soruya. Bak bu soruda da öğrenci cırrak diye altına yapar. Gel beraber okuyalım. on basamaklı bir tırmanma parkurunda alt kısmında bulunan Cemal Can yukarı çıkarken iki ya da üç halat birden tırmanacak şekilde ilerliyor. Örnek iki sağ, iki sol, üç sağ, üç sol. Cemal Can ilk halatını sağ eliyle tuttuğuna göre tepeye ilk değen elinin sol olma olasılığı. Hemen yazıyorum. Bu bizim bir durumumuz. Bunu unutmayalım. üç sağ yaptı, iki sol yaptı, üç sağ yaptı, iki sol yaptı. Ettim ona, on adım ettim. Peki başka? iki sağ yaptı, iki sol yaptı, iki sağ yaptı, iki sol yaptı, iki sağ oldu. Bu sefer bak sol gelmedi.
Peki öğretmenim başka? iki sağ yaptı, üç sol yaptı. iki sağ yaptı, üç sol yaptı. Başka öğretmenim üç sağ yaptı, iki e, sol yaptı, iki sağ yaptı, iki sol yaptı. Allah olmadı dur. iki bit, bitmesi lazım çünkü değil mi? üç sol yaptı. Başka da durum yok. Kaç durum oldu toplamda öğretmenim? beş. Kaçında sol geliyor? Bakalım son hamlesi. bir, iki, üç. Başka geldi mi? Bir de altta başlangıçtaki vardı. dört. Cevabımız ne olacak gençler? dört bölü beş olacak. Geldik son soruya. Biraz puntolarda böyle bir can çekişme var. Onu e, mağrur gör bizi. E, şurası altı, şurası yedi, biraz kayma olmuş P D F'te. dört, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on dört diye gidiyor. Gülşen yukarıda uzunlukları verilen çubuklardan altı ve yedi santim uzunluğunda çubukları alarak uç noktalarından şekildeki birleştirmiş. Kalan çubukların birisi de K ve M uçları arasına yerleştirerek geniş açılı K L M üçgeni elde etmek istiyor. Bir kere geniş açılı elde etmek istiyorsak öğretmenim buraya yazacağımız x'in karesi altının karesi ve yedinin karesinden büyük olmalı. Yani otuz altı kırk dokuz daha kaçtan büyük olacak? seksen beşten. E o zaman ben zaten altıyı kullandım, yediyi kullandım. E dört bizden büyük değil karesi olarak. sekiz de büyük değil. Buradan on ve on ikiyi alabilirim. Öğretmenim on dördü alamaz mıyım? Diğer üçgen çizme şartı neydi? altı yedi daha on üç. altıdan yedi çık bir. on üçten de büyük olamayız. Yani geriye kalan beş seçenek var. Bana uyan, benim istediğim uyan iki tane olduğu için cevabımız ne olacak gençler? iki bölü beş olacak. Böylelikle dördüncü fasikül basit olayların olma olasılığı test ikinin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.